Öncelikle e, kırk dört günlük muharebeden bahsettiniz. E, onun kahramanları kahraman şehitlerimiz ve gazilerimizdir. Saygıyla selamlamak isterim. Azerbaycan ordusu ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birlikte icra etmiş olduğu birçok tatbikattan belki de bu yıl itibariyle icra ettiğimiz son tatbikattır. Bu tatbikata geniş miktarda komuta kademesinden personelimiz, generallerimiz, subay ve astsubaylarımız, erbaş ve erlerimiz, özel birliklerimiz, komando birliklerimiz, hava kuvvetlerinden ve kara kuvvetlerinden e, çeşitli silah ve sistemlerimiz katıldı. Azerbaycan ordusundan da aynı şekilde e, geniş bir katılım oldu. Bu tatbikatta şunu kazandık diyebiliriz hanımefendi. <clears throat> İki, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği gibi bence bunun üstüne çok fazla söz söylemek olmaz. Tek millet, iki devlet, tek ordu. Yani iki kardeş ülke olmuş olsak bile bazen terim birliğinde, askeri terminolojide sıkıntı yaşadığımız anlar olabiliyordu. Biz bunları yaptığımız birge talimlerle aştığımızı değerlendiriyoruz. Azerbaycan ordusunun tecrübesi, savaş tecrübesi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savaş tecrübesi ikisini bir araya getirip meclislik ve karşılıklı eksik, hatalı ve iyi yanlarımızı görüp bunları düzeltmeye, iyi yanlarımızı daha geliştirmeye yönelik bir tatbikat icra ettik. Bu tatbikatta muharebe sahasının bize ana fonksiyon alanları dediğimiz tüm safhaları vardır. Bunların her birini ve alt kademesindeki her bir fonksiyon alanının unsurlarını tek tek e, dört ayrı bölgede e, atışlı olarak e, başarıyla icra ettiğimizi değerlendiriyorum. Bu e, iki ülkenin birlikte icra ettiği tatbikatların belki de e, yeni bir aşamasını e, gösteriyor diyebilirim hanımefendi.
Türkiyədə Akıncının təcrübəsini keçən bir qrup pilotlarımız artıq Azərbaycandadır və burada da belə deyək də yenə Türkiyə təcrübəsi, NATO təcrübəsi öz sözünü demiş olur. Və Bəxtiyar Paşa, həmkarınız qeyd etdi, Azərbaycan-Türkiyə birliyi bugünkü təlimlərdə də məhz Şuşa bəyannaməsində müttəfiqliyinə, sadiqliyinə istinad olaraq keçirildi. Şuşa bəyannaməsi bu təlimlərdə ümumiyyətlə Azərbaycan-Türkiyə hərbi əməkdaşlığında hansı formada öz sözünü demiş oldu və Şuşa bəyannaməsindən sonra Azərbaycan-Türkiyə birliyi hansı formada ə, öz qlobal əhəmiyyətini artırmış oldu?
Hanımefendi, e, Azerbaycan Devleti var olduğu andan itibaren e, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Azerbaycan Ordusu e, bir arada eğitim, talim yapmıştır ve şu ana kadar da yapmaya devam etmiştir. Şuşa Beyannamesi ise bunu en yüksek seviyeye kaldırmıştır. Hı hı. Askeri eğitim ve işbirliğimizi, aynı zamanda bu bir müttefiklik beyannamesi olarak iki müttefik, iki kardeş ülkenin iki ordusunun tek ordu olarak bir arada meşk etmesini, talim geçirmesini sağlamıştır. Kenan Paşa'mın söylediğine ilave olarak ben şunu söyleyebilirim. Aslında katılan silahların, uçakların, helikopterlerin, tankların, topların sayısının hakikaten çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Ama bunlardan daha ziyade iki ordu bir araya gelirken çok uzun bir süre birlikte çalışılabilirlik için koordinasyon yapar. Biz ise böyle yapmıyoruz. Geldiğimiz aşama şudur. yirmi sekizinde buraya geliyoruz. Birinde, ikisinde, yani üç gün sonra biz tatbik ediyoruz. Beklememizin, bugün yapmamızın sebebi ise havanın daha çetin, daha fena hava koşullarında bunu bir kere daha tekrar edebilelim. O şartlardaki yeteneklerimizi bir kere daha görelim içindir. Dolayısıyla fena hava koşullarında ve çetin arazilerde biz bunu bugün itibariyle icra etmiş durumdayız. Ee, en önemlisi budur bence. Çok kısa sürede bir araya gelebilmek ve birlikte çalışabilirlik, planlama, koordinasyon ve icra yeteneğini kazanmış olmamızdır.
Bəli, bugün